Yıl dört yüz elli iki. Avrupa titrerken bir adam ilerliyordu Roma kapılarına doğru. Attila, yani Tanrı'nın kırbacı. Onun durduğu yerlerde otlar kurur, yürüdüğü yerlerde devletler yıkılırdı. Roma bin yıllık ihtişamıyla bile Attila'nın karşısında savunmasızdı. Ve o gün tarihin akışını değiştirecek bir buluşma yaşandı. Yaşandı. Roma'nın imparatoru değil, komutanları değil, kiliselerin çanları eşliğinde Papa birinci Leo çıktı Attila'nın karşısına. Bir tarafta Avrupa'nın en korkulan hükümdarı, diğer tarafta elinde sadece haç olan bir adam. Gökyüzü kararmıştı. Hun atlıları nefesini tutmuştu ve herkes merakla bekliyordu. Dünyanın en güçlü ordusu neden duracaktı? O an iki farklı çağ, iki farklı güç, iki farklı kader çarpıştı. Papa konuştu, Attila dinledi ve kimsenin beklemediği oldu. Attila Roma'yı yerle bir edecekken geri çekildi. Tarihçiler hala tartışıyor. Papa'nın sözleri mi etkili oldu, tanrısal bir işaret mi gördü? Yoksa Attila'nın kendi stratejik kararı mıydı? Ama bir gerçek var ki o gün tarihin en büyük hükümdarlarından biri bir şehrin kaderini değiştirdi.